Bir şey yaptın mı kıza?
Yok ağam.
Yaptın mı diyorum.
Yemin ederim elimi sürmedim.
Sen nasıl kız kaçırırsın la? Ben bu silahı devletten eşkıyayla mücadele etmek için almışım. Kendi adamım eşkıya olsun, kız kaçırsın diye almamışım.
Ağam sevda meselesi var.
Sevme nereden çıktı la? Ben sana seveceksin dersem seveceksin. Yok sevmeyeceksin dersem sevmeyeceksin.
Sen nasıl emredersen ağam.
Kızı çağırın. Kıza dokundun mu dokunmadın mı?
Vallahi dokunmadım, billahi dokunmadım.
Kızım, bu hain sana bir şey yaptı mı? Kızım ben de senin babanım. De bana.
Yok ağam.
Ne diyor bu, duyamayayım ki.
Yok diyor ağam.
Sesin çıksın kızım, sesin.
Yok ağam.
Kızım sen çık. Babasını getirin. Zaten az düşmanımız vardı. Bir de gittin bu aşireti bize düşman ettin mi?
Affet ağam.
Bu rezilliğin sorumlusu ağam bu ittir. İstersen cezasını bizzat kendim vereyim. İstersen sana teslim edeyim. Ama kızının dediğine göre de, ama bunun dediğine göre de namusuna bir helal gelmemiş. İstersen evlendireyim.
Siz nasıl emrederseniz.
Her şeye emrederim. Lakin namusa emir geçmez. Ama kan dökülmesini de istemem.
Cezasını sen kes ağam. Dediğin gibi. Kan dökülmesin. Senin adamına ceza vermek bana düşmez. Haddim değil.
Bundan sonra senin kızın bizim kızımızdır. Düğününü biz yapacağız. Bu ite gelince herkese ibret olsun ki kimse bir daha benim sözümün haricinde iş yapmasın. Bir daha da gözüme gözükme. Bana selam veren kimseye selam verme. Bu it artık bizim itimiz değildir. Herkesin haberi ola. Alın bu pisliği.
Bak bir gecede nasıl kendini toparladın. Biraz daha istirahat etsen hiçbir şeyin kalmaz.
Aslında doğru söylüyorsun Nazife anne. Çok mu inat ediyorum?
Çok inat ediyorsun kızım. Bugün gençsin. Gençken bile böylesini bünye kaldırmaz. Ama ileride sıkıntısını çekersin.
Tamam. O zaman rapor alayım. Hastanede birkaç gün daha kalıp sonra da size geleyim.
Duydun mu evladım? Leyla rapor alırım diyor.
Tam sırası. Hiç adliyeye gidilmez.
Ne oldu Hikmet abi? Bir şey mi oldu?
Ne olacak? Rezil olduk. Tutturdum bara gidelim gidelim diye. Al. Al al.
Hakim savcılar barda kurşunlandı. Dün gece kurşunlanan barda eğlenenler arasında özel yetkili savcı Leyla Türkmen ve arkadaşları vardı. Hakim Birsen Altıntaş, özel savcı Ferit Yılmaz'dan ve özel savcı Türkmen'in yanında yer alanların yeraltı dünyasına ait simalar olması şaşırttı. Arkadaşlarıyla yiyip içip hesap ödemeden mekanı terk eden Leyla Türkmen bar çıkışında bir sürprizle karşılaştı. Kimliği belirsiz kişilerce barın güvenliğinden sorumlu iki kişi vuruldu. Yetkililer bar kurşunlanmasıyla savcı Türkmen'in ilgisi olup olmadığını araştırıyor.
Bunlar şerefsiz. Tataroğlu'nun kendisi de oradaydı, kızı da oradaydı. Yazıyorlar mı bak? Göz göre göre bu kadar yalan olur mu? Olur.
Nereye kızım?
İnci Hanım, biri geldi. Sizinle randevusu olduğunu söylüyor.
Kimseyle randevum yok. Yollayın gitsin.
Emredersiniz efendim.
İsmi neymiş?
Kenan efendim.
Tamam, hatırladım. Gelsin.
E biraz daha içeri almasalardı dışarıda bas bas bağıracaktım.
Ne diyecektin?
Çıkıp bağırayım istersen. Öyle dinle.
Bağırmana ne gerek var? Ne diyeceksen burada de.
Diyeceğim ki bu inci eşsiz bir inci. Bu inciye sahip olan başka hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Benim incim olur musun?
Benim için her şeyi yapar mısın?
Dene istersen.
Kim olursa olsun ayartabilir misin?
E bir dene istersen.
Babamın karısı. Onun kalbini çal, kendine aşık et.
Ben seni istiyorum. Babanın karısını değil.
Hı. Babamı mutsuz edersen beni mutlu edersin.
Müsait misin?
Gel Pericim, seni Kenan'la tanıştırayım.
Memnun oldum.
Ben de. Bu binada sadece güzel kadınlar mı çalışıyor?
Bu binada sadece akıllı kadınlar çalışıyor.
Kenan'la öğle yemeği yiyeceğiz. Bize katılır mısın?
Toplantım var. Başka zaman olur mu? Şunlara bir bakar mısın? Davut'tan önce senin görmeni istedim.
Nerede kaldın müdürüm? Seni görmeden gitmeyeyim dedim.
İyi yapmışsın. Az müsaade eder misin? Ulubey öyle gelsin.
Müdür seni başka bir yere alacaksa burayı başına yıkarım onun.
Polat Alemdar gelmiş benimle görüşmek için.
Sebep?
Haşim Ağa'yı sordu. Ersoy'la ne alakası var diye.
Bu adam bizi mi dinletiyor? Yapacaklarımızı önceden nasıl biliyor?
Sadece silah tutmuyor demek. Araştırıyor, soruyor, soruşturuyor.
Adamı Memduh'la Norşinliler kanlı. O Haşim Ağa ile bir yere varamaz. Gardiyan, dışarıdan bir şey istiyor musun?